Açıdan çıktı.
Tamam dur lan. Gene üstüme geliyor.
Hayır! Hayır!
Gol!
Oley!
Roşeta geldi. Roşeta.
Hayır hayır.
Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Çarkı çevir topa vur videomuzla karşınızdayız. Yanımda İbrahim abi, Burak ve Mustafa var. İki takıma ayrılıp sırayla yarışmaya başlayacağız. Bu tarz kalabalık eğlenceli videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hemen hazırsak iki takıma ayrılıp videoya geçelim. Bravo. Gel abi, uğruna inanıyorum, beraber çevirelim. Çevir abi sen şöyle. Hadi bakayım ne gelecek. Voley, çift ayak, rövaşata. Abi rövaşata gelmesin ilk şeyden ya. Zayıf ayak gelsin. Rövaşata gelmesin abi. Rövaşata yiyeceksin ilk vuruştan ya. İlk vuruştan daha ısınmadık etmedik. Kolumuz bacağımız kopacak ya.
Oley! Biraz daha aşağıdan gidecek gol olur Nevzat abi.
Boynum ağrıdı.
Dönüyor dönüyor dönüyor. Kolay bir şey çıksın lütfen. Hadi.
Ne çıktı?
Röveşatayı geç geç.
Ee, zayıf ayak.
Zayıf ayak mükemmel.
Zayıf ayak. Çok.
Tamam rahatız. Köşeye temiz penaltı arkadaşlar. Benim sol ayağım da iyiydi, o bunu bilmiyor. Teşekkür ederim.
Abi bir sıfır, senden bir şeyler bekliyorum ya. Bunu atmamız lazım. Çevirdim abi. İnşallah kolay bir şey gelir de ya. Voley, çift ayak. Abi sana da rövaşata geldi. Nedir bu bizim rövaşata şansımız ya? Abi şaka gibi ya. <laughs> Rövaşata geldi. Abi hadi yaparsın. Ben sana inanıyorum. Oo. Oo. Gol, gol. <laughs> Gol be. İçeri aldı. Gol abi.
Siz dua edin benim ayağım kaydı abi.
Dedemizin yüzünü kara çıkarmayalım hadi.
Ne geldi? Hile yapmayın, ben de bakayım.
Çıplak ayak.
Çıplak ayak.
Çıplak ayak.
Soy kardeşim, ayakkabını çıkar.
Çıkar abi.
Çıplak ayaklar.
Allah'ım.
Çekeyim mi?
<laughs> Mustafa, dedem bana dediydi ki büyüyünce Nevzat'ı tanıyacaksın ve onunla yaptığın bu videoda onu yeneceksin.
Nevzat Özkul'u yeneceksin.
İnanmışlık var, anladın mı?
Oo. Helal be. Helal be. Oo.
Abi kalecilerim de iyi.
Götür.
Ne yapsak? <laughs> Sıra bende. Ben kendim çevireceğim abi, bu rövaşata rövaşata artık nedir bu ya?
Kaleye böyle geçeyim bari.
Çeviriyorum abi.
Hadi koçum, güveniyorum sana.
Hadi röveşata.
Abi gene şeye doğru geliyor ama pis burun iyidir bak. Burunla gol atar.
Tamam süper.
Tamam, pis burun güzel.
Hadi bakalım.
Sonunda rövaşata dışında bir şey geldi. Pis burun güzelce dayayacağım. Umarım alta falan gitmez sert vuracağım için.
Arkamız göremiyoruz değil mi?
Hazır.
Hadi Nevzat, güveniyoruz. Hadi Nevzat.
Kaleci yabancı değil.
Hadi oğlum.
Allah!
Bravo, işte bu.
Ne oldu şimdi? iki iki mi? Çevir bakayım. Yerine çevireyim mi? Demeye kalma.
Gerekiyor Nevzat abi.
Kafa, pis burun, Rabona, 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 Rabona.
Kafa, pis burun, Rabona, voley gelsin, voley gelsin, voley, voley, voley işte bu. Ben vuruyorum değil mi?
Aynen sen de.
Voley şey mi oluyordu abi böyle?
Ben kaleye geçiyorum.
Kendine kaldıracağım.
Tamam İbrahim abi kaleye geçti kolay.
Bir şansım var ya, bir daha kabul etmem.
Nasıl ya?
Kaldır. Kale ilk kurtarışını yaptı.
Beni sabote etti ama neyse.
Kimde sıra? Çevirme sırası. Ha bizde bizde. Sizi denedim lan. Abi güzel bir şey gelsin şöyle. Bak orta gol iyi abi.
Rövaşata gelirse saymam.
Rovaşita gelmesin artık yeter ya. Çıplak ve kafa gelsin. Kafa kafa kafa. Kafa. Güzel. Açıyorum abi.
Yes!
Of ya. Güzel güzel ama. Abi bu ortayı Selçuk İnan bile açamıyor.
Allah teşekkür ediyorum.
Bu ortayı bulmuşsun gol yapamıyorsun. Ayıp ya. Çevir, kontrol ediyorum, çevir.
Burak abi sen de al. Benim elim uğurlu, ondan çevirdim.
Pis burun mu?
Rabona'ya.
Eee.
Pis burun.
Seviniyor, gol atamayacak.
Adamla beş metre baldır var, kaleciyi kaleye sokacak arkadaşlar.
Burak hızlı vursan gebertirim seni.
Aynen nasıl?
Abi pis burun.
Yok normal vuracaksın.
Haydi Burak abi.
Az kalsın çıkarıyordu ya.
İşte bu be.
Sıra ben de abi ne ne istiyorum biliyor musun buradan? Burada orta gol güzel yaparız. Kafa olabilir. Vole vole çok iyi. Vole de olabilir ya. Çevirelim hadi. Abi herhalde çıplak ayak geldi ya. Çıplak kafa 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 kafa.
Tamam olsun, çıplak ayak.
Kafa.
Kafa.
Kafa mı? Kafa geldi. Son anda kafa.
Ben kesiyorum.
Açayım orta İbrahim abi.
Gole bak be. Beşlik abi beşlik. Hem kafa hem bacak. Abi bunlar bizi kandırır, hiç dürüst değil. Başında bekleyelim.
Aynen.
Biz öyle insanlar yani.
Mustafa'ya güvenmiyorum.
Hadi.
Biz çıplak ayak kafa.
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 Kafa geldi.
Buna da kafa gelsin.
Kafa mı?
Sen, sen, sen de
Kafa geldi.
Ha.
kafa yok. <laughs> sen, sen, sen bırak.
Ben...
Atacak mısın lan kafayla? İnanıyorum sana.
Son şans.
İslam Slimani. İslam Slimani dedim dedim size kafa atamaz dedim çünkü boş. Abi sana tahminde buluyorum, bulunuyorum. Gene bir şey gelecek gibi. Ra Rabona, vole.
Voley mi gelecek?
Vole geldi, vole.
Voley gelsin.
Vole geldi.
Voley!
Oğlum ben bile seviniyorum. Adamın volelerini bilmiyor mu? Ne seviniyor?
Niye havada?
Niye uçsun oğlum havada?
Oo!
Al sana voley işte. <laughs> Abi çok iyi be.
Voley. Kaç farklı öne geçtik ya?
Bilmiyorum, saymayı unuttum.
Sa
Neyse bir golümüzü atalım ya. Allah adamlar.
Gitmiyor mu abi?
<laughs> Abi dedim bak bunlar dolandırıcı.
Sıra bende.
Abi çift ayak ne?
Oo.
Rövaşata geldi.
<laughs>
Sıra bende değil mi?
Çift ayak geldi.
Rövaşata geldi.
Hadi hadi.
Ha iyi mi o zaman?
Hadi.
Tamam ben vuruyorum hadi.
Ben de lan.
Haydi.
Dediğin gidiyoruz.
Burak,
Allah!
Hadi ya Allah.
Burak, Burak.
Oo!
Oo!
Yeah! Yeah!
Ama böğrüm delindi. <laughs>
Adamla dalga geçmeyecektiniz ya.
Oğlum İbrahim abi.
Niye dalga geçme? Kendisi söyledi. Gel.
Her şey bunların başının altından çıktı.
Aynen.
Bu adam rövaşata atmayı iyi biliyor.
Bedelini ödemediğimiz hiçbir şey yok. Görüyorsunuz.
Bak voley dediğim böyle vurulur. Sen yanlış.
Voley nasıl vurulmaz am? Gel gel, kimde sıra? Ben mi vuruyorum?
Hadi güzel bir seç. İnşallah güzel bir şey gelir.
Abi güzel bir şey gelsin ya. Bunun altında kalmayalım valla. Diz.
Diz.
Diz. Abi dizi nasıl vuracağız? Böyle mi vuracağız? Ne yapacağız? Hazır.
Beraber yiyelim.
Yo biz öndeyiz. Niye beraber ediyoruz?
Sen eline güveniyorsun.
Topuk kurtarmadı.
Sen topuklu ayakkabıdan alışkınsın zaten.
Topuk güzel. Topuk yemem abi herhalde ya.
Nevzat abi yemem dedi, gene yiyecek arkadaşlar.
İbrahim abi sen geç.
Çekil bak.
Çok kötü ya.
Atamaz. Denedim, test yaptım, onayladım.
Çıkarırsın. Haydi. Haydi Nevzat çıkar.
Mustafa bana güzel haberi ver. Ben dönmeyeceğim, sen söyle.
Zaten düz gelecek top.
Ah! İşte bu.
Kendime şuradan güzel bir şey seçeyim bana. Pis burun.
Orta gol, diz, çıplak ayak, kafa.
Pis burun.
Burun, burun atarsın abi ya.
Pis burun aynen. Tamam.
Burun atarsın köşeye doğru. Laps diye yapıştır.
Ama öyle bir vuracak ki Burak topu göremeyecek.
Ben sana yavaş mı dedim?
Haydi. Oo! Oo! Abi topu ben bile göremedim Burak. Güzel. Abi ben dedim bugün bunların bizi yenme ihtimali yok bak. Mavi mavi giyindik zaten.
Sıfır ya. <laughs>
Çeviriyorum.
Abi bunları kontrol etmek lazım ha, hiç boşlamamak lazım.
Orta gol gelsin.
Orta gol. Orta gol.
Evet tamam.
Kaleci!
Kaçırdı. Crossbar.
Ben atamadım.
Ben de atamadım.
Crossbar mı dedi biri? Crossbar mı duydum ben?
İşte. Hadi Nevzat. Haydi Nevzat. Güveniyoruz. Hadi.
Gol atabileceğim bir şey gelsin ya.
Amuda kalkıp roşet atma.
Ay roşeta değil ha. Zayıf ayak. Sol ayak tamam.
Sol ayak.
Atılır.
İyi hadi bakalım.
Atılır gene attık hadi bak.
Arkadaşlar sağ köşeye vuracak demeyin demeyin.
Kanalımızdaki dokuz yüz on bin kişi de biliyor ki ben sol ayağım, şimdi sağ ayak kullanacağım. Yok yok tamam, solla vuracağım. Hazır.
Hadi bakalım.
Aynı yer. Aynı yer Burak abi. Haydi.
<laughs> Tam ortaya geçti.
Çekil Mustafa. Adamı konsantresi bozma.
Ama ben dedim.
Oo.
Ben dedim mi demedim mi?
Köşeye. Kimde? Hanginizde?
Ben ne abi?
Ne diyor Yusuf abi?
Hadi bak.
Artı bir gol yok mu ya direkt?
<laughs> Siz anca o kurtarır.
Ya bunu voley. Voley geldi.
Böyle geldi.
Abi gol attık şimdiden, bilginiz olsun.
Kendine kaldırman lazım. Başkası kaldırmayacak.
<laughs> Nevzat abi kendi kendine.
Oğlum yanlış bir şey mi dedim? Kendi kendine kaldırman lazım. İntikam zamanı.
Tamam.
Lan.
Ve işte
Abi bir daha atamıyor muyuz ya?
<laughs> Atamıyorum.
kaleci.
Abi yardıma geri kaldırmamız lazım.
Üstüme doğru geldi.
Abi ya.
Korktum bir. Bana vuracak diye.
Gel.
Ben de burada şey olarak bakayım, noter olarak
Gel biraz daha gel bana da.
Noter huzurunda.
bir yanlışlık olmasın. Evet, noter huzurunda bakalım. Zayıf ayak. Evet.
Ne geldi?
Zayıf ayak.
Zayıf ayak.
Zayıf ayak.
Kim vuruyor?
Mustafa.
Tamam out.
Kim geçiyor kaleye?
Lan adamın atlamayacağını biliyor, onu geçiriyor bilerek.
Aa, hayır saymam.
Vur cıvıtma vur.
Aa, kaçtı.
<laughs> Bende mi İbrahim abi de mi? En son kim vurdu?
Kim?
Heh, ters ayak gol yaptım.
Şu köşede.
Sıra sende abi. <clears throat>
Sevinir miyim bilemedim.
Ne gelecek abi? Sana ne gelecek?